Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survival'la başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, geldik. E, geldim yani. Şimdi e, buradan gidelim.
bin dört yüz elli üç elli üç olabilir mi?
Bakın.
on bir altmış üç müydü?
Gidelim hadi. Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Galiba.
E, yani bayağı bir mod var diyebilirim. Kasmasından bellidir herhalde. Bayağı bir kasıyor. Evet. Hadi gidelim. Yalnız bu nedir ya? Yarım ada gibi bu. Bizim Türkiye gibi. Tövbe tövbe. İlk baş bir odun kasalım değil mi? Odun kasmak iyidir. Aha koyun. Hemen öldüreyim. Ana. Koyun kaçtı. Kaçma koyun. Yeni yün yapacağım. Kaçma. Gel buraya. Kafana vur. Vur kaçma. Koca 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 koca. Hiç mi vurmadım gerçekten mi ya? Öyle şu şeyi de bir ayarlamam gerek. Küçücük o o o koyun bana saldırıyor. O ben bu modu yüklemedim. Ne? Koyunlar saldırıyormuş arkadaşlar. Daha koyunlarım Efe koyun tarafından katledildi. <laughs> Efe koyun tarafından katledildi. Evet, biraz zor öldüreceğiz koyunları artık. Evil Chicken modunu yüklemedim ki ben. Allah Allah. Evet. En fazla videolar on dakikalık olur. Buradan da bildireyim yani. O yüzden bir şey demeyin bana. Üzülüyor musun? Ağlıyor muydunuz yani? Evet tamam. yedi tane oldu bile. Yeter de artar. Hop, tövbe. Orasında da bir şey yapalım herhalde işte. Bir. Olmuş var mı? Olmuş. Ana o ne? Fish. Fish. <laughs> Fish yüzüyor. Fish var burada, fish. Pokemon modu da var, haberiniz olsun. O yüzden tavuklar neden değişik görünüyor demeyin bana. Hadi bakalım. Kazalım. Evet, kazıyorum. Kazmak güzeldir. Kimse beni yargılayamaz.
Ya kaz kaz. Kazıyorum. Kazıyorum. Kaz. Hadi kaz. Kaz hadi. Heh, tamam. Bilgisayarım geldi gelmez onunla da video çekeceğiz zaten yaz tatilinde. Minecraft'ta satın alacağım çok iyi olacak. Oh, o ne? Büyük balık küçük balığı kovalıyor. Pokemon modu dediğim öyle değişik değişik Pokemon'lar göreceğinizi sanmayın yani. Çok kötü bir mod. Sadece onu, onu bulabildim yani. Kızmayın. Kızmayın bana. Ha? Ha? Dur çok merak ettim. Hı? O ne kız? Ana. Pokemon modunun etkileri. İşte gördüğünüz gibi. <laughs> Dudak kremine benziyor. Dudak kremi mi? Oha. Ya yürü git ya. Ay Allah'ım ya. Yaptık bir şey bak. Odun mu? Ha? Odun koymuşum giderken. Allah Allah, ben de onu diyorum orada. Ruj ya o ruj. Bildiğin ruj o. Bunları bir de ben şey yapayım. Bir dönüştüreyim. Ha tamam, iyi, elli altı tane oldu. Şunu şuraya, ha. Of çok güzel yer. Şuraya küçük minnacık bir ev yapalım. Zaten ev geçici olur. Evet ama koyunları nasıl öldüreceğiz ben onu düşünüyorum yani. Kusura bakmayın. Ben onu düşünüyorum yani.
Heh, koydum. Allah. Ya çok kasıyor ya. Evet, bir de sabah kadar burada bekleyebiliriz. O yüzden şöyle yapalım. Evet. Canavarlar bizi şey yapamaz, bir şey yapamaz bize. Lan koysana. Manyak mısın? Heh, tamam. Jolly, jolly, yes baba. Ay olmadı. Aman ya, aman ya.
Hangi çek, hangi çekmece başka?
Böyle yapalım hemen.
Yok.
Evet arkadaşlar, ben durduruyorum bir dakika. Arkadaşlar şuna bir bakın. Ben bir de ev, evi game mode'dan yapıyorum. Onda bir şey demezsiniz. Bu ne biçim şey ya? Aa, dudak kırmızı orada. Tamam, bay bay. Durduruyorum. Arkadaşlar bakın böyle bir ev yaptım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Öbür bölümümüzde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Modlu Survival'ın birinci bölümünde burada artık son bulsun. Ve chest ne güzel değil mi? Güzel diyenler yorum atsın. Güzel demeyenler yorum atmasın. Güzel diyenler beğensin. Güzel demeyenler beğenmesin. Evet. Ha bir de şundan. Evet. Bundan yapacaktım bir de. Bunu unuttum. Evet. Şöyle ışıklandıralım. Bu videodan bu kadar. Bay bay. Şu şey hala burada. <laughs>